Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet arkadaşlar, alışveriş yapmaya gideceğiz. Neden? Çünkü alışveriş yapacağız. <laughs> Bu arada arkadaşlar, şimdiden bir şey söylemek istiyorum. Sesim garip geldiyse arkadaşlar, ben hasta oldum. Hatta bu hafta 3 gün okula gidemedim. Yani bu yüzden sesim garip gelebilir. O zaman hemen arkadaşlar şuradan kredi kartımı alıp çıkalım. O zaman alışveriş merkezinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Hoş geldiniz Deles Hanım. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, gerçekten birbirinden güzel şeyler gelmiş. Ve arkadaşlar ben bunların hepsini denemek istiyorum. Hepsi çok güzel. O zaman hadi hemen denemeye geçelim. İlk olarak şundan başlayacağım arkadaşlar. Kamerayı şöyle bırakayım. Hemen giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu böyle oldu. Ya o kadar güzel durmasa da benim hoşuma gitti yani. Tatlış. Ben bunu alacağım. Bu da böyle oldu. Bu gerçekten çok güzel durdu. Bayıldım buna. Ya, gerçekten çok güzel. Bu böyle oldu. O kadar da güzel durmadı ama. Ya bunu almayacağım ya. Ay bu üstümde çok tatlı durdu. <laughs> Bu şapkası çok komik durdu. Bunu kombin olarak mı alıyoruz? Evet Deles Hanım. Ha tamam, anladım. Yapacak bir şey yok. Ben yine de beğendiğim için alacağım yani. Çünkü çok tatlı durdu. Şapkasını nasıl yapacağız? Efendim orada büyük sepetlerden alırsanız oraya koyabilirsiniz. Mantıklı. Teşekkürler. Şunu takayım. Yalnız ben bunu kar yağdığında giyerim. <laughs> Çok tatlı oldum. Bunu alıyorum. <laughs> Ve son. Evet. Bu da çok güzel durdu. Çok hoşuma gitti. Bunu da alacağım o yüzden. <laughs> Hep bunları alıp gözlük bakacağız arkadaşlar. O zaman hemen gözlükçüde görüşürüz. Bakalım ne kadar tutacak, çok merak ediyorum. Efendim tam olarak 2300 TL. Ne? Ne? Ben ödemiş bulundum değil mi az önce? Evet efendim. Tamam. Sakinim. Evet arkadaşlar, ödeme kısmını <laughs> unuttuk. Neyse. Merhabalar. Merhabalar. Hoş geldiniz. Ben gözlük bakmaya gelmiştim zaten. <laughs> Daha ne bakacağım. Evet efendim, nasıl bir gözlük istiyorsunuz? Ya benim gözlük numaram büyüdü. Ya ben şu an kullandığım gözlüğü de camını büyütmek istiyorum. İki çeşit kullanmak istiyorum da. Tabii efendim. Hemen şöyle size alalım. Şunları bakayım. Tamam.
Evet efendim, gerçekten gözünüz büyümüş. O zaman istediğiniz bir çerçeve varsa onu seçin. Tamam. Şöyle deneyebiliriz değil mi? Tabii tabii efendim. Tamam o zaman. Bu varmış. Bu çok güzel. Bu güzel değil mi? Ya ben şununla şunun arasında kaldım. İkisi de çok güzel. İkisi ne kadar tutuyor toplam? Efendim ikisi toplam çerçevelerle beraber 1000 TL. İkisini de alacağım.
İki çeşit kullanmak istiyorum da.
Tabii efendim, ben hemen ayarlıyorum. Şöyle. Teşekkürler. Onu da ödeyeyim hemen. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.